Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Sizler tarafından beğeni rekorları kıracak ve hatta favori kreminiz olacak diyebilirim arkadaşlar. Mükemmel bir cilt serumu ve bir de krem hazırladım ki krem etkilerini birazdan sizlere aktarıyor olacağım. Lütfen tüm adımlarıyla iyice izleyin ve bu kremi uyguladığınızda bana hak vereceksiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı, bir de Instagram'dan da takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Bir tane limonumu kabuklarını iyice yıkadım. Hatta karbonatlı suyla güzelce bir yıkadım arkadaşlar. Durulayıp kuruladıktan sonra böyle ince dilimler halinde bunu dilimliyoruz. Bir tane cezvemizin içerisine alacağız ve bir çay bardağı su ekleyip bunu güzel bir kaynatacağız. Kaynatıldığı zaman da bunun vitamin değerleri gitmiyor. Sakın bu konuda bir endişeniz olmasın. Şimdi limonlarımı cezveme aktardım. Kabukları ve çekirdekleriyle birlikte. Ve şimdi hemen üzerine bir çay bardağı su ekliyorum ve ocağımın kahve gözüne götürüp ara ara bir tahta kaşık yardımıyla bunu iyice kaynamasını sağlıyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra bir 15 dakika daha bu şekilde kaynatıyorum ve ocağımın altını tam böyle göz göz olduğu zaman da kapatıp bunu süzüyoruz arkadaşlar. Süzerken baskı uygulamadan sadece fazla suyunu alıyoruz. Bakın şimdi göreceksiniz zaten bu şekilde. Bunu süzüyoruz. Posayı rondomuzun içerisine aktaracağız. Cildi besleyip sıkılaştıracak. Bizi 15-20 yaş geriye götürecek. Ciltteki kilo alıp vermeye bağlı hamilelik sonrası oluşan vücut çatlaklıklarını giderip cildimizi nem bombasına çevirecek. Sivilce ve siyah noktalara karşı oldukça etkili. Limon vitamin ve mineral deposudur. Biz de bundan yararlanarak doğal bir antioksidan ve antibakteriyel özelliğindeki bu meyvemizden müthiş bir krem yapıyoruz arkadaşlar ki çünkü bünyesinde B1, B2, B6 ve C vitaminleri barındırıyor. Bu da cildimizi inanılmaz bir şekilde tedavi edici doğal bir şifa kaynağı oluyor. Şimdi süzdükten sonra rondodan geçiriyoruz ve tülbent yardımıyla ya da sık bir süzgeç yardımıyla bunu tamamıyla süzüyoruz ki sadece böyleyken bile bu kremi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve internette araştırın, sadece krem 75-100 liraya satılıyor. Buna emin olabilirsiniz. Bakın dokusu çok şahane. Hiçbir pütür, hiçbir pürüz bırakmıyor cildimizde. Bunu bu şekilde uygulayabilirsiniz. Şayet elinizde ve evinizde varsa İçerisine takviye olarak cildinize iyi gelen yağlardan çok fazla abartmadan yarımşar çay kaşığı birkaç çeşit yağ ekleyebilirsiniz. Ben zeytinyağını burada E vitamini takviyesi olsun diye ekliyorum, yarım çay kaşığı kadar. Sizler dilerseniz E vitamini kapsülü, E vitamini yağınız varsa yine aynı ölçüde yarım çay kaşığı ölçüsünde ekleyebilirsiniz. Sarı kantaron yağı ekliyorum biraz burada. Bundan da yine yarım çay kaşığı. Biraz gliserin ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Ben avokado yağı cildime iyi geldiği için onu mutlaka kullanmış olduğum kremlerime ekliyorum. Sizler burada zorunlu değilsiniz. İçerisine dediğim gibi evinizde bulunan, mevcut bulunan yağlardan ekleyebilirsiniz ve sadece tek başına bile zeytinyağı bile ekleyip bu şekilde bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kremimizi 15 gün boyunca cam ve kapaklı bir kapta buzdolabımızda saklayabiliriz. Ve bu kremi biraz da gliserin ekliyoruz yine ve bu kremi uyguladığınızda cildinizi beyazlaştıracak, cildinizde ne kadar leke ve sivilce izleri varsa bunları cildinizden söküp atacak, iltihaplı sivilceleri kurutuyor ve yeniden oluşmalarını engelliyor. Cildin yağdan ve derinlenmiş kirden, derinleşmiş olan kirlerden arındırıp gözenekleri tamamıyla temizliyor. Vücudunuza uyguladığınızda selülit oluşumunu gideriyor. Limonun içeriğindeki sitrik asit sayesinde cilt lekeleriyle savaşmada müthiş etkili arkadaşlar. Ve gerçekten doğal bir çözüm. Güneşten kaynaklanan lekelerden tutun güneş yanıklarına iyi geliyor. Kahverengi cilt lekeleri ve sivilceler yüzünden oluşan o inatçı lekeleri yok etmede oldukça etkili arkadaşlar. Düzenli olarak bu limon kremini ve serumu kullandığınız zaman da gözle görülür bir biçimde bir haftada farkı göreceksiniz ve diğer ikinci haftada da cildinizi tamamıyla pürüzsüz olduğunu göreceksiniz. Bu kadar net söylüyorum, gerçekten müthiş bir krem oldu dokusuyla birlikte. En pahalı kremleri sizlere aratmayacak bu tarif. Bunu lütfen kendiniz de uygulayın ve çevrenizde de yapıp küçük küçük hediyeler dahi verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü maliyeti yok denecek kadar az. Sadece tek bir limonla dahi yapabiliriz ki içerisine dediğim gibi zeytinyağı ya da cildinize iyi gelen mevcutsa masraf yapmadan hazırlayabilirsiniz. Mutlaka cam ve kapaklı bir kap kullanın. Şimdi kremimi bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi dokusu her şeyiyle O aşırı pahalı olan kremlere asla aratmayacak bir biçimde. Bunu vücudunuza uyguladığınız gibi vücudunuzdaki çatlaklıkları, sarkmaları, selülitleri, sonrasında varis ve varisten kaynaklanan ağrıları, bunlara da oldukça etkili arkadaşlar. Lütfen bunları dipnot olarak aklınızda tutun. Gerçekten oldukça başarılı ve el üzerindeki o lekeleri gidermede, cilt beyazlığı isteyen kişilerin cilt beyazlatmada ve aynı zamanda cildinizde portakal kabuğu görünümü varsa bunları da gideriyor. Şimdi serum için 2 tatlı kaşığı aloe vera jeli ekliyorum. Suyuna bu şekilde ve biraz da gliserin ekliyorum. Dediğim gibi siz burada sadece bunun içerisine zeytinyağı da ekleyip de yapabilirsiniz, az bir şey. Ve bu serumla kremi nasıl uygulayacağız? Bunu 15 gün boyunca akşamları yatmadan 1-2 saat öncesi hazırlayın arkadaşlar ki yattığınız zaman yastığa, yorgana geçip etkisi cildinizden gitmesin. İlk önce cildinizi bu tonikle bir makyaj pamuğu yardımıyla güzelce bir cildinizi göz çevreniz dahil güzelce bir silin. Daha sonrasında durulamaya gerek yok ve 5-10 dakika bekledikten sonra üzerine kreminizi uygulayın. Vücudunuzda varsa vücudunuza da uygulayabilirsiniz. Sabahları kalktığınızda yüzünüzü güzelce bir yıkarsınız. Serumu her kullanmadan önce mutlaka çalkalayıp o şekilde kullanın arkadaşlar. Ve kullandığınız zaman bana lütfen yorumlarınızda yazın. Gerçekten geri dönüşümü mükemmel olan bir krem ve serum hazırladım. Umuyorum sizler de beğenir ve uygularsınız. Evet, her tarifimde söylediğim gibi lütfen malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Ve uygulama öncesi bileğinizin ya da kulağınızın iç kısmına şöyle küçük bir yerinize sürüp 10-15 dakika bekletip alerji testi yapın. Herhangi bir sorun olmazsa o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir krem oldu. El lekelerine de etkili ve aynı zamanda tırnak kırılmalarına karşı da birebir etkili arkadaşlar. Hepinize